Herkese merhabalar. Bugün Ankara Bilim Üniversitesi'nin Yelken ve Su Sporları tesisindeyiz. Kulübümüzün danışman hocası Doçent Doktor Hakan Çağlar benimle birlikte. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Sizinle ikinci buluşmamız. Daha önce bilgisayar mühendisi için görüşmüştük.
Evet.
Hocam, e, üniversitede öğrencilerin aktif rol ala-, alabilmesi için e, toplulukların öneminden bize biraz bahsedebilir misiniz?
Üniversitede akademik çalışmaların yanı sıra öğrenci toplulukları da sosyal konularda öğrencilerin bir araya gelmeleri için oldukça önem taşıyor. Çok farklı topluluklar var üniversitede öğrencilerimiz tarafından kurulan. Bir kısmı teknik topluluklar, robotik topluluğumuz var, I triple E topluluğumuz var. Bir kısmı sosyal sorumluluk topluluklarımız var. Bir kısım edebiyat topluluğumuz var. Ve burada da bugün bulunduğumuz Yelken ve Su Sporları topluluğumuz var. Burası da Ankara Bilim Üniversitesi'nin Yelken ve Su Sporları'nın tesisi Ankara Yelken Kulübü ile beraber burada çeşitli aktiviteler yürütüyoruz.
Ya harika. Hocam peki sizin e, ilginiz var mı su sporlarına veya öyle bir geçmişiniz var mı?
Ben yelken kaptanlığı lisansım var. Yelken sevdiğim bir spor. Dönem dönem bu sporu Türkiye'nin çeşitli yerlerinde yapmaya çalışıyorum.
Nereden başladı bu ilginiz? Ne, ne zaman başladı?
beş altı sene önce eşimle beraber yelken e, lisansı almıştık. Yelken kaptanlığı lisansı. İşte beraber fırsat buldukça belli bir büyüklükteki yelkenle Türkiye'nin çeşitli yerlerine yelkenle beraber gidiyoruz. Yelken özel bir dal.
Hı hı, hı hı.
Doğayla beraber yaşamayı öğrendiğiniz bir dal. Kısıtlı şartlarda, küçük bir alanda az su harcayarak, <laughs> az yemek harcayarak ve doğanın size zorladığı şartlara, rüzgar şartlarına göre yaşamaya çalıştığınız, tabiatla bir araya geldiğiniz güzel bir spor dalı diye düşünüyorum.
Harika. E, hocam e, topluluğun üniversiteye kazandırdığı bir birincilik var bildiğim kadarıyla. Siz ne hissediyorsunuz bu konuda?
Oldukça gururluyuz. Bu sene ilk defa e, İzmir Urla'da on birinci Jimmy Key yelken yarışlarında üniversiteler arası takımlar arasında Türkiye birincisi olduk. Hem Yelken Kulübümüzün elemanları ve Ankara Yelken Kulübü ile yaptığımız ekip oldukça zorlu şartlarda çeşitli üniversiteleri geçerek bu sene birincilik kupasını kazandılar. Çok mutluyuz. Hatta oldukça e, rüzgar şartları oldukça ağırdı. Yelkenimiz <laughs> hafif yırtıldı. O şartları devam ettik. Zor bir yarış oldu ama başarılı olduğumuz için çok mutluyuz.
Peki diğer gelen üniversiteler deniz kenarında olan şehirlerden miydi? Çünkü
İzmir'den vardı, İstanbul'dan vardı, Ankara'dan vardı. Çeşitli Türkiye'nin değişik üniversitelerinden katılımlar vardı.
çok güzel bir başarı bu yani. Hani göl başında <laughs> hani deniz olan yeri geçmek güzel bir başarı.
Evet, işte Yelken Kulübü kurduk. Ankara Yelken Kulübü ile burada çalışmalar yapıyoruz. İşte bu kulübü Daha geliştirip daha üst yarışmalarda da başarılı olmak isteriz.
Anladığım kadarıyla siz de zaten çok sevdiğiniz için burada gayet güzel bir ortamda.
Öğrencilerimiz çok motive yelken sporundan.
Hı hı.
Yelken güzel bir spor, takım çalışmasını bir araya getiriyor.
Evet. Evet.
Herkes bir hedefe ulaşmak için elinden geleni yapmak zorunda.
Evet, kesinlikle.
Ve orada farklı disiplinden arkadaşlar bir hedef için, ki bu iş hayatı için de çok önemli.
Hı hı.
Bu şekilde motive olarak kazanmaya çalışıyorlar, yarışıyorlar.
E, kesinlikle hem okulu için hem kendi hayatı için bir spor ve motive aynı zamanda.
Kendi hayatları için
Hocam verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim. Yeni tercih yapacak öğrenciler için okulumuzun böyle sosyal faaliyetlerinin olması büyük bir etken oluşturacaktır.
ben de aynı düşünüyorum. Akademik eğitim yanında bu cins faaliyetlerde kişilerin gelişmesine büyük önem taşımaktadır.
Kesinlikle. Hocam tekrar çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Teşekkür ederim.